Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün yepyeni bir içerikle daha.
Karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün para bowling oynuyoruz. Nefesine kuvvet para bowlingi. Hemen şöyle bir izleyin. İşte bu da oyuna bir örnek. Arkadaşlar izlediğiniz gibi videomuza o zaman
Geçelim.
geçelim. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapacağız. üç, iki, bir başla.
Üçte biter.
Tamam. Oo.
Bir sıfır. Bir bir.
bir bir.
İki bir.
<gasps> Son. Hadi ben kardeş kaç oldu? iki bir dedin.
İki iki.
Tamam iki iki devam. Ya yenildim ama.
Aha.
Şansı insanın hiç yaver gitmez mi ya? Üfle ama yere eğil. Öyle bir anda üfleme.
Böyle mi?
Aynen eğil. Bayağı eğil bir.
Hiç.
Tek bitti. Bitti, hakkım bitti.
Ya.
Bakayım. Hiçbiri düşmedi arkadaşlar. Paralar yerinde. Bu şekilde ceza var. Ee, oyunun içinde tam bir, üç tane cezamız var. Şimdi Rabia'cığım sıra kimde?
Sen.
Şurada bir tane dolap var. Gelin.
Okutma makinesi.
Evet.
Allah Allah Allah.
Dur bekle bir kere ben çekeyim.
Ee, şimdi işin rengi değişti.
Yani oda vlogu. Belki bir gün oda vlogu da gelebilir.
Burası benim odam.
Evet. Oda vlogu gelebilir. Bakın bir labubu.
O benim.
Yani en son Rabi burada ödev yapmış ve burayı dağıtmış bırakmış. Niye böyle yaptın?
<laughs>
Hadi gel. Onları tanıtmayalım. Amacımız o değil şu andaki videoda. Yani şöyle arkadaşlar.
Ee, Sunni.
Evet.
Kutusu da burada, içine girebilirim şu an.
Şu anda izlediğimiz kim izliyoruz biz şu anda?
Şaka yaptım.
Evet, Sefa Kındır.
Bu da
Gerçekten güzel videoları var.
çok eskilerden kalma gibi.
Tamam hadi gel videomuza dönelim.
Dursana. Kutusu da var.
Arkadaşlar sıra şimdi.
Sen de.
Evet. Şimdi bence <gasps> için içinde pul biber de var galiba.
Aralarına bakalım. Dur bir ben okuyayım size.
<gasps> Oku hadi oku.
Bir çay kaşığı acı pul biber biber <laughs> ye.
Yiyeceğim evet. Koy.
Yiyeceksin.
Bunu oku şimdi.
Diğerine bakalım.
Bir de bu var.
on beş tane şınav çek.
Allah. Ben nane yemedim mi şimdi?
Kabuğu yılan
Keşke sana çıksaydı.
Zorunda.
Sakin olalım.
Zaten var.
Keşke bana çıksaydı. Pardon, sana çıksaydı. Bu kadar yeter bence.
Mandalina. <laughs>
üç. iki.
Bir dakika, ben yapabilir miyim? O çok, çok az.
Dur bekle. Ne olur valla.
Hayır.
Bak haksızlık olmasın, sana gelince de ben sana aynısını yaparım. üç, iki, bir.
Ben, bana ceza gelmedi ki. Yan yan. <laughs> Yan ağaç. Ne oldu? Ay su yok. Su yok. Yok su.
Bak kabuklu.
Deniyorum.
üç, iki, bir.
Oo.
on beş tane çekeceğim.
Bu da bana ceza.
Yapabilecek miyim? bir, iki.
Bir, iki.
Yapamıyorum ama üç. Arkadaşlar. Ne yaptın? Bak görmedim.
Oh my god.
Tamam ama on kere üfledin.
Ya iki yüz lira
on kere üfledin, yeterli bu kadar. Evet, düşürttüklerini al bakayım bunlar.
lira.
Bunları düşürttün, al.
elli, elli beş.
altmış T L.
<laughs>
Bu oyunun kazananı sanki ben olacağım gibi.
Yok öyle bir şey.
Arkadaşlar kalan paralar birazcık ortayı açalım değil mi yani?
Ben de buraya ayırdım.
Şöyle açalım ortayı birazcık. Sıra bende Rabia. Beni çek bakalım.
O üfle. Üç tane iki.
Niye böyle oldu?
<laughs> Üfleyemiyorsun işte. Ya! <laughs>
Sen de on kere. Ama on lira.
on T L.
Arkadaşlar bakın.
on T L.
Dolandırıldım.
Tamam, ben aldım.
on lira mı şuna koydum?
Al bakalım.
Sıra Rabia'da.
Ama ama yakınlaştıralım.
Arkadaşlar bu da eski televizyon.
Benim nefesim zaten yetmiyor.
Şöyle bir tane koydum.
Al kırdım kırdım.
Tamam yeter yeter. İkinciyi dök.
Lan gitmedi ya.
Maalesef sıra bende. Şunları şöyle düzelim yine. Evet. Hadi bakalım. Hala üflüyorum. üç. iki.
Hadi üfle bakayım.
Derin nefes alayım, üfleyeceğim.
Bir tane bile düşüremedi. <coughs> Öksürdü ama.
Ah, bir tanesi düştü.
Ah bir tane.
Al iki yüz liranı git.
Ay. Ya ikisi de yeter.
Al iki yüz liranı git. Arkadaşlar sıra bende.
Abi eğilir misin? Görüşmüyorsun.
Gitti.
Ya o da gitti. Ben yendim.
Oh my god.
Oh my god.
Televizyonda izleyelim şöyle.
What is your name?
Evet arkadaşlar şu anda Rabia beni yendi ve Rabia.
Seni yendiğim için bütün paralarını alıyorum.
Sakın sakın alıp kaçacağım deme, yakalarım.
Aldım. <laughs> Ya, ya, ya dur.
Alma.
Dur, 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 dur.
Alma.
Bekle, bekle, bekle.
Bunlar şey, bunları koy, birazdan benim ol.
<laughs> Aldım hepsini.
Dur dur. Gel lan buraya.
Gel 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 gel.